Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Part ikiye geldik. Part ikide hemen bir hızlı hızlıca şey yapacağız arkadaşlar. Yürüme dedik ya. Hatırladınız mı? He, işte hadi bakalım. Yapıyoruz. Bakayım önce. Elleriniz şöyle olması gerek. Böyle değil. Nope. Çekimlerde yapabilirsiniz. Mesela böyle yürümek daha zor. Böyle yapmanız daha yeterli. Hadi bakalım. Ve ilk önce böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Bak böyle çömel. Şimdi bak böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan yapıyoruz. Bakın. Hiç ayağımı şöyle yapmıyorum. Bak böyle. Ah, yoruldum arkadaşlar. Biraz hızlıya geçeceğiz biraz daha. Biraz daha hızlanalım. Orta yani. Hadi bakalım yapıyoruz. Yapamadım arkadaşlar. Bir dakika tekrar. Anladınız mı? Hadi yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bayağı hızlıya geçiyoruz şu an. Hadi bakalım. Bakın. Bu kadar. <laughs> Şimdi biraz hızlı.
Венера, я Земля.
Mola. Hadi. One, two, three, four. One, two, three, four. Bu kadar arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu kadar da. Şu an ben çok yoruldum. Yani yapmak biraz zor olabilir. Yani böyle. Pardon arkadaşlar, yüzümü gösteremiyorum. Çünkü e, çünküsü yok. <laughs> Canım istiyor. Şimdi e, bu kanalın sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone unutmayın. Bye bye. Su.